Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu papatya modelli motifi birlikte öğreneceğiz. Bu model için ben koton ipler kullandım. Bu motifle battaniye yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi veya büyük yapabilirsiniz. Size kalmış. Motiflerle çantalar, çok güzel çantalarda çalışılıyor. Tamamen sizin kullanım amacınıza göre değişiklik gösterebilir. İstediğiniz amaçla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu motifin yapımını sizlerle birlikte yapalım arkadaşlar. İlk etapta buraya şöyle sihirli halka yaparak motifimin yapımına başlıyorum. Şöyle iki zincir çekiyorum ve sihirli halkamın içine 12 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Şu şekilde sihirli halkamı bağlıyorum ve şurada ilk sık iğnemin tepesine batarak ilmek kaydırmayla sıramı tamamlıyorum. Tekrar 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki sık iğneye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 1 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki sık iğneye yine tekrar ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek bütün sık trabzanlarımın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Sıra başına kadar bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde sıra başına kadar yapalım arkadaşlar. Bütün trabzanların tepesine tek tek batıyoruz. Arkadaşlar 12 tane şu son noktayla beraber 2 zincir çekiyorum. Buradaki bir ikinci zincire batarak burayı şu şekilde birleştiriyorum. Şöyle şurayı şöyle arkadaşlar şuraya batıyoruz.
Bu şekilde birleştiriyorum. Bu defa şuradaki trabzanları yapacağız. Üçlü trabzanları. Şimdi 1, 2 zincir çektikten sonra şuradaki hemen yandaki boşluğa 1, 2 tane trabzan yaptım. Buradaki zincirle birlikte 3 oldu. Hemen yandaki boşluğa 1, 2, 3 tane daha trabzan yaptım. Buradaki bütün boşluklara 3 tane trabzan yaparak sıra başına kadar ilerliyoruz. Bütün boşluklara üçerli ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi yine buraya ilk sık iğnenin tepesine batarak bir tane ilmek kaydırma yapıyorum ve sıramı bitiriyorum. Şimdi buraya şöyle zincir çekerek yuvalar oluşturacağım. Şöyle 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyorum ve şuradaki boşluğa batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine buradaki boşluğa batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve hemen şöyle araya 3 tane trabzanın arasına batıyorum arkadaşlar. Şöyle şu boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine şöyle şuraya batıyorum. Bu şekilde bunu da sıra başına kadar yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle en son zincirimi de yine şöyle şuraya batıyorum. Şimdi tekrar şöyle yine battım arkadaşlar. Doluyorum. Şuradaki 4 tane zincirimin içine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şu yandaki zincirimin içine yine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 tane trabzan yapıyorum.
Yine bu boşluğa bir tane sık iğne. Böyle böyle yapraklarımızı yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyorum hemen yana. Yine 4 tane trabzan. 1 2 3 4. Yine aynı boşluğa bir tane sık iğne. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yine aynı şekilde bunları yaptığım şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi şu arka kısmı yapacağız. Şurayı. Bu kısmı yapabilmek için diğer rengimize geçiyoruz. Bu ip renklerini siz kendi dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu gri ipimi şöyle bir tane ilmek alarak hemen şuradaki pembe ipimin içinden geçiriyorum. Şöyle şu pembe ipimi sıkıştırıyorum. Şöyle 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum ve şuradaki bacağın arkasından girip şu şekilde çıkarak şöyle arkadaşlar buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4. Tekrar şu şekilde şu bacağı şöyle dolanıyorum. Şöyle buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yine 1 2 3 4 zincir şu şekilde buraya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle arkadan dolanıyorum şöyle. Bu şekilde sıra başına kadar dolanarak bütün bacakların şöyle bakın, şöyle bütün bacaklara batıyorum. Bu şekilde 1 2 3 4 şöyle yine dolandım. 1 2 3 4.
Bacakların tamamını bu şekilde dolanarak sıra başına kadar geliyorum. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde burayı da dolandım. 1, 2, 3, 4. Buradaki bacağı da dolanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün sık iğnelerimi, yuvalarımı yaptım. Burada 12 tane yuva olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi isterseniz bu kırmızı ipi artık iptal edebilirsiniz. Hemen şuradaki yuvanın şöyle içine batıyorum. Şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında 1, 2 zincir çekiyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Sonra aynı yere şöyle bir tane daha trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yapmış oldum zincirle birlikte. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 3 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar bu yandaki boşluğa 3 tane daha trabzanımı yapıyorum. Böyle ikili trabzan. Tekrar yandaki boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar yine köşemi yapıyorum. Şöyle köşe oluşturuyoruz. Köşelerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Tekrar buraya yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan ve hemen bu yandaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu yandaki boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi buraya yine bir tane daha köşe oluşturuyorum. 4 tane köşe olması gerekiyor. Şimdi 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. 3 tane daha ikili trabzanımı yaptım. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Birinci, ikinci ve üçüncü köşem. Bu şekilde. Şimdi hemen buradaki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yandaki boşluğa da yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi şu yandaki boşluğa yine köşemi oluşturuyorum. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. Sonra buraya yine 2 tane üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi yandaki yuvaya da yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi buraya geldik. Bakın 4 tane köşemiz oluştu. Şimdi burada şu ilk tepe noktasına batıyorum. Bir tane ilmek kaydırıyorum. Sonra tekrar yanına batıyorum. Yine bir tane daha ilmek kaydırıyorum. Sonra tekrar bir tane daha. 1, 2 zincir çekiyorum. Artık burada şöyle arkadaşlar ikişerli batacağız artık bu köşelerimizi. Zemini oluşturduk. Şimdi şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte iki tane oluyor. 2 zincir, tekrar buraya 1, 2 tane ikili trabzanımı battım. Bundan sonra şu tepelere batmıyoruz arkadaşlar. Şu aralara batarak trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Şöyle şu aralara batıyoruz. Şöyle aralara batıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Aralara batarak ikili trabzanlarımızı köşe noktamıza kadar yapıyoruz.
Bu şekilde devam ediyorum. Böyle. Ve şu köşeye geldiğimde yine aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, bakın şu şekilde. Burada köşede ikişerli batıyorum. Burada aralara da bu aralara batıyorum arkadaşlar. Yani araya battım 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane trabzanım olmuş. Şimdi iki zincir çekiyorum. Yine tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Hep bu köşeden artık büyüyecek arkadaşlar. Bu şekilde yine aralara batarak devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu başlama noktasına kadar ilerleyelim. Bu şekilde motifimiz oluştu. Şimdi buraya arkadaşlar yine geldiğimde şu şekilde zincirimin içine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Pardon, zincir ilmek kaydırma yaparak şöyle şu zincirime tekrar bir daha ilmek kaydırma yapıyorum ve şu ortaya geliyorum. 2 zincir çekiyorum. Daha sonra bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir, tekrar aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum ve bu köşemi tekrardan oluşturuyorum. Arkadaşlar işlemimiz bundan ibaret. Bu şekilde dolanarak istediğiniz kadar bu sırayı fazlalaştırabilirsiniz. İstediğiniz sayıya kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar biraz güneş gölge yaptı ama şöyle bakalım. Şöyle ayarlıyorum. Evet. Şimdi bakın şu kenardaki sırayı istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şöyle burada şöyle 1, 2, 3 sıra yaptım ve bıraktım. Eğer isterseniz bu sırayı fazlalaştırabilirsiniz. Çiçek kısmı göbekte kalır ve istediğiniz kadar bu sırayı büyütebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hepinize kolay gelsin diyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yorum yazıp beğeni atarsanız desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.